7 kiloya yakın kilo verdim ama hala şu yanlar ne yapsam geçmiyor. Neyse, ben bugün sabahın köründe uyanıp dedim ki Beliz, spora gidiyorsun. Şu sporcu influencerların değişik değişik takımları var ama benim tek takımım bu. O yüzden bunu göreceksiniz üzerimde. Zayıflayınca yenisini alırım. Hem okulun hem de sporun bu kadar erken saatte yapıldığını niye anlamıyorum. Neyse, herkes çok iyi yapıyordu. Kameralar çektiği için böyle ben de yapmaya çalışıyorum ama yani görüyorsunuz. Bir ara oturdum ama yani oturduğum belli olmasın diye kollarımı havaya falan kaldırıyordum. Neyse, bazı hareketler kolaydı. Onları yaptım ama buradan bakınca kendime çok utanıyorum. Sonra artık pes ettim. Kafama havlu koyup oturdum ve Zeynep'e bakar mısınız, yılların sporcusu gibi. Sanki çok kalori yakmışım gibi bir de burada gelip böyle açayı smoothie içtim. Neyse, sonuçta ortam da bana etkiledi. Sonrasında eve gelip böyle bir yemek yaptım kendime. Bu gerçekten çok güzeldi. Bugün bu sporla bu yemekleri hak ettiğimi düşünüyorum.